Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Cengiz Kaymaz. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben teknolojik odaklı içerikler üretiyorum. Artık günümüzde elektrikli araçlarda teknolojik bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de kanalımda elektrikli araçlara yer vermeye devam edeceğim. Bu seferki araç ise Avrupa'da ve İtalya'da en çok satan B segment araç olan Panda'nın Grande Panda olarak yeniden tanıtıldı. Aracın diğer elektrikli araçlardan farklı olarak çok güzel bir özelliğe sahip. Şimdi gelin bu araca yakından bakalım. Arkadaşlar, ben bu aracın diğer elektrikli araçlardan farklı olarak ön tarafında hiçbir araçta bulunmayan, diyelim ki evinize geldiniz veya iş yerine geldiniz veya evinizin otoparkına geldiniz. Aracınızdan kablosunu çıkartıp şarj girişine takana kadar bayağı bir zaman geçiyor. Fiat burada çok güzel bir çözüm bulmuş. Aracın ön tarafına dört metre kadar uzayabilen bir tane kablo koymuş. Bu sayede aracınızı park halinde bırakır bırakmaz hemen kablosunu çekiyorsunuz ve şarja takıyorsunuz. Hızlı bir şekilde sabahleyin tekrar arabanıza bindiğinizde bu kabloyu çıkartıp yerine sarıyorsunuz ve ön tarafını kapatıyorsunuz. Bu sayede araç çok pratik bir hale gelmiş. Arkadaşlar, bu araç Citroen'in C üçte kullanılan Smart Car platformuna dayanan yeni Fiat Grande Panda büyük ölçüde tasarımına güveniyor. bin dokuz yüz seksenden kalma orijinal Panda kare düzeni şeklinde geri dönüyor. Arkadaşlar, araç dört metre bir uzunluğa sahip. Şu anda elektrikli araç konusunda en ucuz versiyonlardan bir tanesi olarak Türkiye'ye gelmesini beklendiğim Hyundai Easter'ın üç buçuk metrelik boyuna göre Fiat Grande Panda'nın dört metre boyuna ve en düşük fiyatlara sahip olan model olması beni gerçekten heyecanlandırdı. Arkadaşlar, Fiat Grande Panda artık B S U V bir araç. İki tane motor seçeneğiyle tanıttı Fiat bunu. Birincisi elektrikli bir araç, diğeri ise hibrit bir motora sahip. Bizim için önemli olan elektrikli olan kısmı. Aracın teknik detaylarına geçmeden önce biraz tasarımından bahsetmek istiyorum. Araç şehir içinde park alanı bulmak için ideal bir araç olduğunu düşünüyorum. Çünkü boyutları olarak baktığınızda kompakt B S U V bir araç. Aracın iç tasarımına geçtiğimizde ise maalesef Avrupalı otomotiv üreticileri bundan vazgeçmiyorlar. Fiat Grande Panda'nın baz versiyonunda multimedya ekranının olduğu kısımda maalesef bir kapak bulunuyor. Şu anda da zaten göreceksiniz. Bence artık üreticiler böyle donanımları eksilteceğine bu araçları daha ucuza nasıl üretebiliriz, farklı bir yol izlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Aracın üst paketlerinde on inçlik bir multimedya ekranı bulunuyor. Araç seksen üç kilovatlık bir motora, yani yaklaşık olarak yüz on üç beygire eşdeğer güç üreten bir elektrikli motora sahip. Aracın bataryası kırk dört kilovatlık bir batarya ve bu batarya demir fosfat batarya. W L T P'ye göre üç yüz yirmi kilometrelik bir menzil bulunmakta. Ben bunun şehir içinde üç yüz kilometreye dayanacağını düşünüyorum. Ama bu araç tamamıyla şehir odaklı bir araç olarak üretilmiş. Yani genellikle insanların ikinci aracı veya sabahleyin evden işe, işten eve olarak üretilen bu aracın şu anda şehir içinde alınabilecek en ucuz araç olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de gelir gelmez çok iyi fiyatlara çıkacağını düşünüyorum. Aracın bataryası yüz kilovata kadar çıkabiliyor.
Bu sayede yirmi altı dakikada araç yüzde yirmiden yüzde seksene çıkabilmektedir. Ayrıca maalesef eksi yönlerinden bir tanesi yedi buçuk kilovatla evde şarj edebiliyorsunuz. Gönül isterdi ki on bir kilovat veya yirmi iki kilovat olsun. Arkadaşlar bu aracın elektrikli versiyonu yirmi beş bin euroya satışa çıkacaktır. Türkiye'de yaz aylara gelmesini bekliyorum. Şu anda yirmi beş bin euro İtalya'da yüzde yirmi ikilik vergiyle birlikte satılıyor. Bizim ülkemize de yüzde yirmi K D V olduğunu düşünelim. yirmi beş bini aynı şekilde almaya devam edersek bunun üzerine bir iki bin beş yüz daha Ö T V koyarsak eğer yirmi yedi bin beş yüz euro, yani yuvarlarsak bayi karıyla otuz bin euro diyelim. Bu araç şu anda otuz bin euro olarak Türkiye'ye gelse Şubat'ın iki bin yirmi beşinde bir milyon bir milyon yüz civarına satılacağını düşünüyorum. Bu segmentte de rakipleri çok olacaktır. Özellikle B Y D eğer indirime girerse Dolphin'le bu araç birbiriyle çok yarışacaktır. Ama B Y D Dolphin bu araca göre biraz daha özellik ve teknik detay olarak daha iyi durumda, menzil olarak da, ama genel itibariyle bu araç Avrupa'da ve Türkiye çıktığı vakit çok iyi satış grafiklerine çıkacaktır. Arkadaşlar ben Grande Panda'yı beğendim. Eğer ailenizin ikinci aracı sadece şehir içi odaklı kullanacaksanız Grande Panda'nın gelmesini beklemeye değer olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar elektrikli bir araç videosunun sonuna yine geldik. Siz bu araçla ilgili yorumlarınız neler? Yorum kısmında bekliyorum. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.